Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Çukur dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çukur dizisinde yayımlanan o masa sahnesi herkes tarafından çok konuşulmuş ve masa sahnesinin çekilmesini herkes karşı bulmuş ama buna Çukur dizisinde İdris Koçovalı'dan cevap gelmiş ve Koçovalı masada içki yok, aydın görebilirsiniz, masada içki yoksa paylaşımda da bir sorun göremiyorum demiş ve kendi özel hayatında da hiç içkili ve içkisiz masanı paylaşmasını hiç hoş bulmuyormuş ve bulmadığını ama dizi için bu önemli olduğunu, bu sahnelerin ve bu sahnelerin çekilmesi gerektiğini dile getirdi. Evet arkadaşlar, sizler için yepyeni karelerini sunmaya devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Çukur dizisini izleyin. Çukur dizisi nefes kesen bölümlerle devam ediyor arkadaşlar.